Ramazan ayına bir ay kaldı. Din İşleri Yüksek Kurulu yaptığı toplantı sonrası 2021 yılı fitre miktarını açıkladı. 2021 yılı fitre miktarının 28 lira olarak kararlaştırıldı.
Ramazan ayına bir ay kala Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu bir yıl geçerli olacak 2021 yılı fitre miktarını belirledi. Profesör Doktor Abdurrahman Haçkalı Başkanlığında toplanan Din İşleri Yüksek Kurulu yaptığı toplantı sonrası 2021 yılı fitre miktarını kamuoyuyla paylaştı. Din İşleri Yüksek Kurulu 2021 yılı Ramazan ayının başlangıcından 2022 yılı Ramazan ayının başlangıcına kadar olan süre için fitre miktarını 28 TL olarak belirledi. Kurul, belirlenen miktarda İslam dininin temel kaynaklarında zikredilen deliller ve günümüz şartlarında bir kişinin günlük gıda ihtiyacının ortalamasının esas alındığına dikkat çekti. Söz konusu meblağ nakdi olarak verilebileceği gibi gıda ve benzeri maddelerden ayni olarak da verilebilecek. Yapılan açıklamada belirlenen bu miktarın aynı zamanda günlük fidye miktarı olduğu da hatırlatıldı. Açıklamada ayrıca belirlenen miktara rağmen maddi durumu iyi olanların daha fazla fitre verebileceği vurgusu da yapıldı.